Evet, iyi geceler. Ben de siz de hoş geldiniz. İlk işimiz tabii ki açık emirleri kapatmak. Şunları bu sefer teker teker kapatayım. Sadece şunu <laughs> göstermek istiyorum. Moral bozucu bir durum çünkü. Ekranımızı büyütelim. Şurada emrimizi doksan yedi dokuz yüz on altıya almıştık ama fiyat bizi almadan biraz yükseldi. Yani kaç? on altı, yirmi altı, on beş, on altı, on beş dolarla, tabi tam sıfırdan almayabilir. on altı dolar diyelim kabaca. on altı dolarla bizi almadan ufak bir yükselme yaptı. Sanki birazcık daha yapabilir ama belli de olmaz. Ee, bunu da kapatalım artık çünkü gün geçti. Dünkü bıraktığımız pozisyon saat kaçta? Ee, şöyle yüzde yüz on dokuz bir getiri sağladı, dokuz dolar. Saat işte kaç? dördü çeyrek geçe gelmiş. Ee, şey bakalım, M F I dediğimiz şey bayağı düşmüştü gene. Bakalım yirmilere on beşlere düşmüştü. Şimdi biraz toparlanmış. Belki bir ihtimal, e, T P'mizi alabilir. Şöyle bakalım. Eksi yirmi üçteyiz şu an. Değil mi? Evet, yüzde yirmi üçte. Alsaydı şu anda artıda gözükürdük. Hemen dün üzerinden geçelim. Ne yaptık? Güzel bir düşüş yaptı şurada. Bir önceki günün parasını aldık, kenara koyduk. Sonra ne oldu? Güzel bir düşüş var. Devam ediyor düşüş. Sanırım bayağı da bir düşecek bir, yani bir toparlanamadı bir türlü. Ne diyeceğiz buna? Evet, yüz on dört, iki yüz on dört, üç yüz on dördü aldı ama altı yüz on sekizde on beş on altı dolarla kaçırdık. İşimize bakalım. Beyazı, beyaz Fibonacci'mizi bir sonraki güne kaydırıyoruz. Ee, ilk tepki aldığı yerde aslında şöyle bir şey yaparsak, pazartesinin Fibonacci'sine şöyle bir eksi iki yüz on altı dersek oraya da yaklaşmış yani. Gör, şöyle gördüğünüz gibi, benim de gördüğüm gibi yani yaklaşmış ama onu da almamış ama noktasal tabi benim gibi girmenize gerek yok ya da girmeyen de olabilir.
Hani pazartesinin de diğer uzantıları da hala iş yapmaya devam ediyor. Ama biz bunu kapatalım. Okey. Şimdi hemen şunu şuradan bir gösterelim. Bağlantı ya şurada abi. Pozisyonumuz açık. Diğer girdileri yapacağız tabii ki. Ee, şu eksiye takılmayın. Pozisyon açık olduğu için orada gö-, e, öyle gözüküyor. Artık bin kırk bir dolarımız var. Yani birinci hedefimize aslında ulaştık. O yüzden şuna, şuna kırk dolara parantez içinde tamam diyelim ve kapatalım. Şimdi artık, e, girdiğimiz kırk dolar olacak. Şöyle. Yani pozisyon büyüklüğümüz kırk dolarla başlayacak. Bu yüzden bunu kapatmadan da eklemelerimizi yapabiliriz. Normalde nasıl olacak bu? Bu pozisyon açık olmasaydı yüz on dörde beş, iki yüz on dörde beş, üç yüz on dörde on, altı yüz on sekizde de yirmi diye gireceğiz. Yani toplamda kırk dolarlık bir işlem olacak. Zaten yirmi dolar açık değil. Bakalım kaç dolar açık? on dolar açık. Bunu kabaca biz eklemesini otuz dolar düşünürsek şöyle nasıl bir plan yapalım? Nasıl bir plan yapalım? Hmm, altı yüz on sekiz noktasal almadığı için şöyle yapsak beş beş desek beş desek on beş. O zaman şu üçüne beşer ekleyip altı yüz on sekizde on beş koysak toplamda kırk do-, otuz dolarımız olmuş olur. Toplamda da kırk dolarlık bir boyuta ulaşmış oluruz hepsini alırsa. O yüzden öyle yapalım. Aynen öyle. Güzel. Aşağı yakın olduğu için hemen doksan yedi iki yüz otuz yedi diyelim buna. beş dolar ekleme. doksan doksan altı altı yüz yirmi beş altı yüz yirmi yedi diyelim bunu da. altı yüz yirmi yedi. Buraya da beş dolar. doksan altı on beş on yedi diyelim buna da. sıfır on yedi doksan dört, yüz altmış bir mi? yüz altmış iki diyelim. doksan dört, yüz altmış iki. Aslında şu anda plana uygun hareket etmiyoruz. Sadece pozisyon açık olduğu için toplamda kırk dolarlık bir e, işleme tamamlayacağız bunu. Ama normalde hani e, şu eksi durumu aynı miktarda eklememiz lazım ki yarı yarıya düşürsün. Şurada ben manuel ekleme yapabilirdim. Tam olarak nerede? Hani şurada, şuralarda bir yerde, hatta on beş dakika alım daha uzun gözükür. Şurada almadı, tamam. Şurada almadı, tamam. Şöyle, özellikle şurada almadı işte. Tabi burada bir, e, bir saat oyalanmış işte. Ben şuralarda bir yerde hani alsam mı almasam mı diye düşündüm. Ekran başındaydım ama dedim bırak, belki düşer, düşmez. Belki de üçe kadar e, T P gelir diye bekledim. Normalde gelseydi güzel olurdu. Manuel olarak ben burada kapatırdım açıkçası. Zaten yaklaşmıştı aslında, bir beş yüz dolar kalmış ama bakacağız. Ee, buranın sıfırı ne olacak şimdi? doksan yedi dokuz yüz. Buna bir şu anda T P koymayalım. Çünkü, çünkü eklemeleri aldıktan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Fiyatın ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden bu, e, long bölgeler T P'leri kalsın. Short bölgelerimizi ayarlayalım. Hmm, sıfır beşe denk geliyor. Güzel. Ne diyor? yüz dört yedi yüz yirmi beş beş. İyi. Tekrar söylüyorum, artık kırk dolarlık işlem alıyoruz. beş dolar. yüz beş üç yüz otuz beş diyelim buna da. beş dolar. yüz beş dokuz yüz kırk beş. dokuz yüz kırk beş. Buraya da bir on dolar. Ve altı yüz on sekize nereye kadar gitmiş? yüz yedilere kadar gitmiş. Güzel. yüz yedi yedi yüz doksan dokuz diyelim buna da. Buraya da bir yirmi dolar. Tamamdır. Bunun T P bölgesini yazalım ama. Neymiş bu da abi? yüz dört yüz dört bin otuz bir, yüz otuz iki, otuz üç diyelim. yüz dört bin otuz üç. yüz dört bin otuz üç. yüz dört bin otuz üç. Tamam.
Evet, T P noktalarımızı yazdık. Ee, bakalım başka diyeceğimiz bir şey var mı? Bu arkadaş toparlanamıyor bir türlü ya. Tutunamıyor yani hani. Ve bir de e, klasik olarak hani düşük dip düşük tepe düşük dip düşük tepe olarak yaparak düşüyor. Hani yani toparlanma emaresi veremiyor bir türlü. Yani şuradan beri yani biraz olduktan sonra kafasına hemen çekici vuruyorlar, indiriyorlar aşağı. O yüzden bu aralar birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Ee, yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir demo hesap. Ona göre izleyen varsa ona göre davransın. Bir saniye. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı diye bakalım. Şöyle bir günümüzü alalım geri. Şuraya bir ankor atmak istiyorum ben. Acaba ne gösterecek? Çok altında. Hmm. Ama alt şeyi de uzantısı da üç yüz on dörde doksan altılara geliyor arasında. Yani bak, bak buradaki ankor da güzel çalışmış. Şuraya çakmış şeyi indirmiş aşağı. Tamam. O zaman şu üç yüz on dördümüz ne gösteriyormuş yani? Yani kabaca doksan altıya kadar sarkıp yükselebilir gibi görünüyor. Bakalım. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Bu ara gerçekten ekran başında olmakta fayda var. dört saatte, dört saatte de bir şey yok. Düşüyor. üç, şurada da bir şey yok. Aslında M F bayağı bir yükseldi. Güzeldi de. Şimdi tekrar düşüyor yani. Hem de sağlam düşüyor baksana. Bir dakikalıkta mı görsek ya şunu. Çat çat çat. Neyse. Eklemelerimizi yaptık. T P koymadık dediğimiz gibi e, longlara. Ama artık kırk dolardayız. Bu sekizinci video olacak. Tarihimiz on dört on bir iki bin yirmi beş saat üç on beş. Yani bir haftayı kapattık aslında. Ee, bir haftada aslında güzel bir de e, çalışma oldu. Cuma günü de manipülasyon günüdür. Ona göre hareket etmek lazım. Hani haftanın kapanışı falan filan. Hani güzel T P'ler yakaladık aslında. Dediğim gibi fiyatlara aldanmayın. dört dolar, üç dolar, bir dolar. Bunları yüzdesel olarak bakmak lazım.
Evet. Artı olarak bunu takip eden varsa manuel olarak da hani fiyat artıya geçtiği zaman da bozabilir. İlla ki buraya noktasal virgülsel olarak beklemeye gerek yok. Yani şurada artıdaydım işte yüz bin yüz altmış iki. Giriş bölgemiz neymiş? Ee, nereden baksan yüzde elliye kadar çıkmıştır bu. Yani biz doksan dokuz altı yüze kadar çekmişiz fiyatı. Evet. Şurada biraz oyalanıp şimdi tahminde bulunmamak lazım. Biraz beklemek lazım o yüzden. Sanırım ekleyeceğim başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar diyebiliriz. Hafta sonuna gireceğiz zaten. Hedef bire geldik. Şimdi hedef iki ve hedef üç. Yani bin kırk dolar. Şuraya da bir hemen tamam yazalım. Yazalım. Şimdi hedefimiz kırk dolarla seksen dolar kazanmak. Yani toplam parayı da bin yüz yirmi dolara çıkarmak. Başka da bir şey söyleyeceğimiz bir şey yok. Umarım iyisinizdir. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi geceler.